Hayatımız kaymış, hayatımız.
Yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzel.
Mükemmel. <laughs> Merhaba. Bugün sizlere harika bir konseptle geldim. Ne? Tabii ki de Roman havası. Uzun zamandır video atamadım. Bundan dolayı hepinizden özür diliyorum. Ve yeni videolarla, yeni içeriklerle bomba gibi geliyorum. <laughs> Evet, bugün de tam bana uygun olan kokoş makyajı yapacağım. Yani Roman hava makyajı yapacağım. Roman havası, yani romanları çok seviyorum. O kadar tatlılar ki, o kadar içtenler ki. Ve o taşları, tuşları, abartıları çok hoşuma gidiyor. Ben de bugün aksesuarlarımla <laughs> geldim. Bugün sizlere öyle bir makyaj yapacağım. Şu anda da biraz hava kararıyor. Umarım ışıkta problem olmaz. Evet, şimdi makyajıma başlıyorum. Şöyle bir simli far paletim var. Bu far paletiyle her yerimi simleyeceğim. Kafama bile sim dökeceğim. <laughs> Yok, kafama dökmeyeyim. Highlighter süreceğim. Saçlarımı da bir güdüleri az önce açtım. Spreyim de burada. Hemen makyajıma geçiyorum. Şimdi öncelikle şu eyeliner'ı <laughs> bir Allah katına kadar çıkartalım. Aynam peki. Tam bir Eda Bayhan aynası. Evet, şimdi eyeliner'ımızı uzatıyoruz. Böyle abartının abartısı şeklinde. <laughs> Umarım güzel şeyler ortaya çıkacak. Şimdi uzatıyorum. <laughs> Gerçekten burada <laughs> bir yay çıktı şu anda. Bir şey oldu burada. <laughs> Bakalım daha nereye kadar çıkartacağım. Hava da bayağı soğuk. O yüzden montumlayım yani. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, ama bunu çekerken ayrıyetten sizinle de bir sohbet yapmak istiyorum. Nasıl geçiyor? Korona nasıl gidiyor? Koronanın zaten Allah belasını <laughs> versin. Gerçekten başka hiçbir şey demiyorum. O ayrı bir konu zaten. Pandemi nasıl geçiyor? Karantina nasıl geçiyor? Evet, bunlardan bahsedelim birazcık. Valla geçmiyor. <laughs> Asla geçmiyor yani. İlk kısım sarıyordu ama ikinci olmadı ya. İkinci dalgası pek sarmadı. Bu arada devam ediyorum çekmeye, hem de konuşalım. Bilmiyorum artık gidişat ne olacak? Evimizde mi tıkılacağız? Can sıkıntısından patlayacak mıyız? Bakalım nasıl olacak? Şimdi devam ediyorum. Nasıl oldu? <laughs> Diğer tarafı da çekiyorum. Mükemmel eyelinerımla. Bu arada da hemen araya bir şarkı koyalım.
Evet, şarkımızdan sonra devam ediyoruz. <laughs> Araya bir roman havası şarkısı deyip şöyle atacağım mı? Abi atacağım mı göbecikleri be? Abi ablam adazan göbecikleri ranga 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 ranga. <laughs> Evet, diğer tarafa çekmeye devam ediyoruz. Uzatıyoruz. <laughs> Biri Anya'da, ötekisi Konya'da <laughs> oldu. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Can sağlığı. Can sağlığı o da. Evet, böyle bir eyeliner <laughs> çektim. Ama bayılıyorum abartıya, gösterişe. Bayılıyorum be kardeşim. Elimin hali ne? <laughs> Şu anda fark ettim. <laughs> Ne ara siyah yaptım elimi işte. Yani. Devam ediyoruz sakarlığımda üzerinde bir şekilde. Evet. Mükemmel. <laughs> Şu anda çok güzel oldu makyajımız. Evet, umarım sesim güzel geliyordur sizlere. Artık olduğu kadar, olmadı kader. <laughs> Bir şarkıyla devam edelim.
Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptım? Evet, şimdi devam ediyoruz. Na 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 na. Hala şarkıyı söylüyorum kapanmasına rağmen. Evet. <laughs> Şu anda halim. Evet. Makyajım perfect oldu. Şimdi devam ediyoruz. Gümüşümüzle, altınımızla. Diğer tarafa da simledik. Şu anda <laughs> çok güzel oldum. Mükemmel. Devam ediyoruz. Hava da kararıyor. Umarım ışık problemi yaşamayız. Saçıma da geldi. Hani saçımı simlemeyeceğim dedim ama bayağı şurası komple altın sarısı oldu şu anda. Balyajlı gibi geziyorum ortada. Hayatımız kaymış, hayatımız. Ben hala burada roman havası makyajı yapıyorum. <laughs> Gitti. Ben... Ranga, ranga. Çekemezler bizi. Ranga, ranga. Abi ablam sana be gül verem. Danay, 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 danay. <laughs> Arkaya doğru düşermişim şimdi. Sepetimde hazırlıklı geldim. Öyle bir konsept. Evde ne topladıysam, ne bulup buluşturduysam şu anda takacağım. Bunu da birazdan <laughs> takacağım. Kaşıkçı elmasını. <laughs> Onu da geçeceğim. Küpelerim var. Burası böyle. Hürrem Sultan küpesi <laughs> geçiyor. Abartının dibine vuruyoruz. Abartı. Roman demek, abartı demek. Neşe demek. Enerji demek. Ranga, ranga, ranga. <laughs> Devam ediyoruz makyajımıza. Hemen yani ruh halimin hemen değişmesi. Allah İkizler Burcu'nun belasını vermiş. Ben bunun başka <laughs> açıklamasını bilmiyorum. Şöyle kaşımızdan alnımızın <laughs> başlangıcına kadar parlıyoruz. Halim ne olacak, neye benzeyeceğim çok merak ediyorum. Mükemmel. Mükemmel oldum ya. Şu halim. Bayıldım. Bayıldım. Tam bir gelinin kız kardeşi. Ay, konsepti değiştirsek mi <laughs> acaba? Gelinin kız kardeşi makyajı diye. Bunları da bu arada BİM'den aldım. Fırçaları gerçekten çok güzelmiş. Bayıldım. Yeni kullanıyorum. Çok güzel. Nature Love. <laughs> Şöyle yapıyorlar ya. <laughs> Ya ne yapıyorlar, marka marka yemişim markasını, başlayacağım da markasına. Pazar var, BİM var, A101 var. Nereye gidiyorum? Ne markası yok. Mekmiş. <laughs> Şimdi beni burada engellerlermiş. Başlayacağım markasına. Al işte. 5 lira, 5 lira, ikisi 10 lira. Al gitsin. Oh, simledim. Kaşlarıma da mı sürsem şöyle dedim ve sürdüm. <laughs> Dememe gerek kalmadan sürdüm zaten. <laughs> Mükemmel. Zoom. Mükemmel oldu. Mükemmel. Şimdi saçımıza mı geçsek? Ne yap? Bitti mi? Ay dur, ne bitmesi? Daha geleceğimden daha parlak olan highlighter kısmına <laughs> geçiyor. Evet. Bu highlighter'ım böyle çok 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 tatlı. Şımarmayalım. Evet, böyle fırçamız var. Batırıyoruz artık. Allah ne verdiyse batır. Batır artık. Hiç artık güzel mi olmuş? Olmamış mı? <laughs> Şey sanki badana yapıyorum <laughs> suratıma. Şöyle. Havası var, soyu sopu belli onun arkasında. Uçak da geçiyor, dilek tutalım. <laughs> Ay, yıldız kaydığındaydı. <laughs> Uçaklar buradan hep geçiyor, kargolar margolar. Öyle bir teras. Lan nasıl oldu highlight'ım? Gözüküyor mu uzaktan? Bayağı buladım fırçayı. Artık inşallah gözüküyordur diye. Hepimiz evimizdeyiz. Yani şu hale <laughs> geldim. En sonunda evde kala kala şu hale geldim. Gerçekten inanamıyorum. İnanamıyorum. Asla durdurak bilmiyorum. Devam ediyorum. Saçım başım rüzgardan dağıldı. Saçaklı Raziye'ye döndüm burada. Pakize oldum. Ama yılmak yok. Biraz da pembeleştirelim. Tam olmadı gibi ya. Benim bir içime sinmiyor bu, bana bir çok hafif geliyor. Kaşlarıma bile simledim ama bu hafif geliyor bana. Biraz da şöyle yanaklara bir pembe makyajı yapalım. Abi, abi, abi Ferhat kızı hanım sen ne yaparsın be? Abi jugarım, abi jugarım. Evet. <laughs> Çok güzel oldu. Yanaklara fokus. Artık Allah belamızı vermiş. Yeni bir koronada bir şey mutasyon mu geçirmiş? Ne halt etmiş bilmiyorum. Zıkkımın pekini yapsın inşallah. Canı çıksın. Canı çıksın. O koronanın canım var. Çıksın. İçimdekileri saya saya bitiremedim. Hayatımızı kararttı ya. Bildiğin hayatımızı kararttı.
<laughs> Bu ne? Ben şokinglerdeyim ama olsun. Alışık olmadığım bir şey değil yani. Ben de sabah kalkıyorum. Hoca işte soruyor, 10 dakika geç giriyorum online ders. Hoca soruyor, Eda nerede? Niye gelmedi falan. Ben 10 dakika sonra böyle kamerayı açıyorum. Simli eyeliner işte, günaydın hocam. Süslenmişim, altım tophane, pijama, üstüm şişhane. <laughs> Bu halde geliyorum derse yani. Ama asla süsünden önem vermez bir Eda Bayhan. Şimdi yanaklarımıza da şöyle sürdük. Şöyle birazcık yakın. <laughs> Asla düşeceğim. Şöyle. Evet. Devam ediyoruz. Kapattık defterleri. <laughs> Niye böyle atarlandıysam. Evet. Şimdi saç kısmına geçiyoruz. Çok güzel. Dur rujumu unuttum. Geldim. Şimdi devam ediyoruz. Mükemmel. Zaten de şişirsem mi acaba? <laughs> Şöyle. Palyaço gibi şöyle. Dişlerime bile sürdüm. Dişlerimi simleyeceğim. <laughs> En sonunda dişlerimi de simleyeceğim. Attım bunu da. Şimdi saçımıza geçiyoruz. Bakın. Palyaço gibi <laughs> oldu. Saç kısmına geldik. Şimdi bu mükemmel kaşıkçı elması. Bunu Eminönü'nden aldım. Vallahi bak toplu şekilde aldım. Bunu 5 lira olduğuna bunun inanamazsınız. Kınası olan kızçelerim. Bakın. 5 liraya aldım Eminönü'nden. İnanamazsınız. Normalde Eminönü kazıklaşmış. Ben gittim çok sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim. Kumaşçılar o kadar pahalı ki. Yani artık eski Eminönü falan kalmamış bu arada. Yani direkt siz gelin buraya çarşamba pazarı. Ben bizzat <laughs> kendi ellerimle gezdireceğim sizi istediğiniz bir şey varsa. Gerçekten yani şunun 5 liraya, ama tabii işte ben buldum. Bir tane abi vardı. Dedi bu süslü bu. Bunlarla bir şeyler yapar. <laughs> Belki de alınmadı <laughs> bunlar. Çünkü Eda'dan başkası <laughs> böyle bir şey almaz diye de düşünmedim değil. Şöyle. Ay çok güzelmiş bu arada. <laughs> Ben cidden böyle giderim bu arada düğüne. Kaşlarımda bile sim var. Önce saçımızı şöyle güzelce bir toplayalım. Evet, çok zor hareket ediyorum. Çok zor şartlar altında Survivor yapıyorum burada. Açın abi. <laughs> Açın abi görme. Böyle görme de. Saçımızı topluyoruz. Böyle. <laughs> Tamam oldum şu anda. Böyle saçlarımızı abuk subuk bir şekilde <laughs> toplayalım. Tokam kalmadı. <laughs> Ya hayatımız kaymış. Ben hala burada simli makyaj yapıyorum. <laughs> Bir düşme faciasından sonra tekrar karşınızdayım. Şöyle bir topuz. <laughs> Şu halime bak. Allah belamı vermesin. Ay çok güzel. Aa. 8. Beethoven de 8. Beethoven. <laughs> Ay şu anda Elizabeth'in bir şey söyleyeceğim. 11. Elizabeth gibi olmadın mı? <laughs> <laughs> İnanamıyorum. Şunu da şöyle arkadan at. Tamam. Şu anda inanılmaz bir saç yaptım. Incredible. <laughs> Bu neydi? İnanılmaz bir saç yaptım. Şu anda Elizabeth. 11. Elizabeth'im ben şu anda. Bak gerçekten şöyle kürkümü de çektim mi? Daha küpelerim var gerçi ama. Kim geliyor? 11. Elizabeth geliyor. <laughs> Şu halim, saçım, başım. Havada kararıyor Allah. Kararacak zamanı buldum değil mi? Benim burada video çekecek zamanı buldum. Havaya sövdükten sonra devam ediyoruz. İşte şu mükemmel kaşıkçı elmasına takıyorum kafama. İnanamıyorum. <laughs> Gerçekten roman oldum şu anda. Şöyle buralara biraz tel tutturacağım. İnanılmaz. <laughs> Çok güzel oldu. Mükemmel. Çok güzel olmadı mı bu? Benim çok açtı şu anda ruhumu. Şu an kafama avize kondurmuşum. <laughs> Keşke kostümüm de olsaydı. İnanın şurada şöyle podyum yapardım. Roman havası podyumu. O da gelecek. Gelecek. Yeni içerikte kararsızım arkadaşlar. Sizce bir sonraki videomda ne çekeyim? Yani yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Kostüm böyle. Ben bütün gün böyle geleceğim. Spreyliyorum. <laughs> Saç spreyi. Bütün gece böyle yatarmış. Az önceki şarkıda hatırlıyor musunuz? Böyle 6 tane kostüm değiştiren bir roman gelin vardı. <laughs> O tam ben. <laughs> O ben işte. <laughs> O kişi ben. Şuraya şöyle şu köşeye de şuraya mı şuraya mı şuraya mı artık hangisine karar verirsem şöyle şu köşeye doğru koydum. Oraya da bakabilirsiniz fotoğrafına. <laughs> Neyse. Evet, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. <laughs> Ben bu videoyu çekerken hava da karardı. Yani ilk baştaki açılışımla şu anki hani arasında dağlar kadar fark var. Ama yani ev koşullarını terasta artık bu kadar çekebildim. Umarım beğenmişsinizdir. Şu zor günlerde hepimizin morali, hani motivasyonu çok düşük. Eğer hani bunu bir nebze olsun kaldırabildiysem, yok edebildiysem, sizi mutlu edip güldürebildiysem ne mutlu bana. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Bebişkolarım, bebikolarım.